Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize yeniden merhabalar. Değerli izleyenler, son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Türk'ün gücünü dünyaya duyurduğumuz için kanalımız yoğun şekilde şikayet alıyor. Sizlerden istirhamımız bu videomuzu beğenmeniz ve nokta dahi olsa yorum yapmanızdır. Bizlere destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederiz. Kıymetli izleyenler, şok eden iddia geldi. İsrail hedefleri katil Yunuslarla vurdu. İsrail'in Hamas güçlerini hedef alırken komando Yunuslardan faydalandığı öne sürüldü. Katil olarak yerleştirilen Yunusların Hamas hedeflerine yönelik saldırılar düzenlediği aktarıldı. İsrail ile Filistin arasında yıllardır süregelen gerginlik devam ederken Tel Aviv'in Hamas'ı hedef almak için komando Yunusları devreye soktuğu öne sürüldü. Hamas tarafından yapılan açıklamada İsrail güvenlik güçlerinin Filistinli Hamas'ı kovalamak için komando Yunuslarını kullandığı iddia edildi. El-Kassam Tugayı Deniz Komandoları Sözcüsü bir video, meydana gelen bir operasyon sırasında Hamas donanmasının kendilerini öldürebilecek bir cihazla donatılmış Yunus tarafından denize kovalandığını iddia etti. Değerli izleyenler, araştırma analisti Joe Truzman da konuya ilişkin Twitter hesabından yaptığı açıklamada Hamas'ın yayınladığına göre katil Siyonist Yunuslar var diye tweet attı. Truzman, İsrail'in Mayıs ayında Hamas'ı hedef alan saldırıları sırasında da Yunusları kullandığını belirterek bir kişinin komando Yunuslar tarafından öldürüldüğünü açıkladı. Yunuslara takılan cihazlarınsa tam işlevleriyle ilgili detaylı bir açıklama henüz yapılmadı. Ancak Hamas bir uzaktan kumanda, kamera ve zıpkın benzeri mermileri ateşleyebilecek bir silahla donatılmış, savaşa hazır kaynaklara sahip olduğunu iddia etti. Hamas'ın 2015'te İsrailli komando Yunusları yakalamayı başardığı iddia edildi.